Profesyonel Otel Yöneticileri Derneği Ağustos ayı geleneksel yemekli toplantısı Alanya'da yer alan Mylome Luxury Hotel Resort'te gerçekleştirildi. POYD üyelerinin ilgi gösterdiği toplantıya Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili de katıldı. Toplantı öncesi verilen kokteyl sonrası Mylome Luxury Hotel Resort Genel Müdürü Mehmet Zeki Ünal katılan profesyonellere otel hakkında bilgiler verdi. POYD Başkanı Ülkay Atmaca uzun bir aradan sonra Alanya'da turizm profesyonelleriyle bir arada olmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek turizmdeki son gelişmeler hakkında bilgiler verdi.
Bu işe gönül veren, emek veren tüm turizm kardeşlerime bir teşekkür borçluyuz. Çünkü 2020'de dünyanın ilk defa tanıştığı, 2020'de dünyanın ilk defa tanıştığı pandemiden çıktık. Güvenli turizm sertifikası yolumuza devam ettik. 2021 bu şehre 9 milyon turist getirme başarısını gösterdik. Gelen herkesin sağlıklı ve mutlu dönmesiyle birlikte de 2022 hedefimizi tüm zamanların en iyi yılı olan 2019'u geçmek üzerine planlamıştık ki hiç beklenmedi bir anda dibimizde bir savaş patlak verdi. Ambargolarla birlikte saçma sapan bir konuma geldi. Ancak bugün 10 Ağustos'ta geriye baktığımızda Alanya'dan Kemer'e, şehir merkezine varıncaya kadar tüm Antalya'da yoğun dolulukların olduğunu görüyoruz.
Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili de yaptığı konuşmasında yapılan toplantının Alanya'da olmasından dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Alanya'da durum ne? Başkanım aslında kısaca aktardı. Hakikaten biraz önce masada da sohbetini yaptık. Türkiye bu pandemi sürecinde pozitif şekilde dünyadan ayrıştı. Tabii ki 2020 senesi başkanımın da söylediği gibi tüm Antalya'da ve Alanya bölgesinde de tesislerin %30'u %40'ı kadarı açılabildi ki onlar da Temmuz ayı itibariyle açıldı. Haziran ortası açılanlar da vardı ama Ekim'e kadar bile birçoğu devam etmedi, kapattı. Ama 2021'e gelindiğinde 9 milyon 60 bin rakamı ya da 10 milyon rakamı Antalya Alanya Gazipaşa Havalimanı. 2022'ye gelindiğinde de biliyorsunuz bu sene ciddi bir rakama doğru gidiyoruz. Geçen senenin çok üzerinde bir rakam yakalayacağız. Bunu da aslında Antalya'nın ve Alanya'nın gerçeği olan Rus ve Ukrayna pazarına rağmen orada çıkan savaşla birlikte biliyorsunuz ciddi bir düşüş var ama 2021 senesinde bu bahsetmiş olduğum 10 milyon rakamının %55'i bu iki pazardan geldi. Rusya ve Ukrayna'dan. İyi sezon olan 2019 dediğiniz dönemde de %40'ı. Tüm bu yüzdelere rağmen bugün bizim 2019 sayılarına doğru hareketlenmiş olmamız hem farklı kaynak pazarlarda talep aldığımızı hem mevcut kaynak pazarlarımızda talebi arttırdığımızı gösteriyor ki burada ben de emeği geçenlere birebir teşekkür ediyorum.
Toplantıda yeni üyelere ve aynı zamanda akademisyen üyelere rozetleri ve belgeleri verildi. Ardından POYD Başkanı Ülkay Atmaca, Mylome Luxury Hotel Resort Genel Müdürü Mehmet Zeki Ünal'a da bir teşekkür plaketi verdi.
Toplantı sonrası Mylome Luxury Hotel Resort Genel Müdürü Mehmet Zeki Ünal ve turizmcilerin görüşlerini aldık.
Evet, bir POYD toplantısına, geleneksel öğlen yemeğine daha Mylome Otel'de gerçekleştirdik. Çok faydalı olduğuna inanıyorum. Tekrar biz otelciler bu yoğun zamanda bir araya gelebildik. Katılım için de herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Bugün Mylome Otel'de POYD olarak öğle yemeğinde, geleneksel öğle yemeğindeyiz. Alanya'da olmak ayrıyeten bir umut ve güzel sevinç verici organizasyonlar bunlar. Alanya Akdeniz çanağının yükselen yıldızı diyebiliriz ve ciddi anlamda da diğer pazarlarda, Avrupa pazarlarında, Avrupa, Orta Doğu'da, BDT'de ciddi bir şekilde talep görmekte. Bu tür organizasyonlar bu Alanya'yı daha ön plana çıkartacak.
Merhabalar, Volkan Gülşen ben. C'den Planet Otel'in genel müdürüyüm. Şu an Alanya tarafında bulunan Mylome Otel'in harika karşılamasıyla, bizlere olan sunumlarıyla, hizmetleriyle gerçekten çok çok mutlu olduk. En başta Sayın Genel Müdürümüz Mehmet Bey'e ve tüm ekibine çok teşekkür ediyoruz. Böyle güzel bir organizasyon yaptığı için de POYD Başkanımız <clears throat> Ülkay Bey'e de sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Böyle güzel dostlukları bir arada görmek bizi mutlu ediyor. Bu organizasyonun yapılması tüm otel ve camiamıza, turizm camiamıza gerçekten güzel bir eğlence oluyor, dostluklar oluyor, güzel sohbetler oluyor.
POYD olarak Mylome'da, Okurcalar'da toplanmış olmanın gerçekten heyecanı içerisindeyim şahsen. Yıllar önce burada görev yapmış bir otel yöneticisi olarak böyle değerli bir yatırımı görmekten çok mutlu oldum. Önemli kazanımlar elde ettim. Değerli meslektaşımız Sayın Mehmet Zeki Ünal, o da benim gibi kıymetli bir Dedeman dostudur. Ona da burada ekibiyle birlikte başarılar diliyorum. Bu otelin açılmasında, yapımında emeği olduğunu biliyorum, takdir ediyorum. Çok iyi bir oteli bu vesileyle izlemiş olduk, yakından görmüş olduk.